Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Rapçi Sefo ile yollarını ayıran Melisa Döngel, geçmişte adı anılan Sergen Yalçın'la aşkının yeniden alevlendiği konuşuluyor. Çeşme Alaçatı'da başlayan ve yakın arkadaş çevreleriyle sınırlı kalan bu ilişki, ikilinin gözlerden uzak restoran tercihleri ve Yalçın'ın maç ve idman programlarına göre İstanbul'a yaptığı günübirlik ziyaretlerle kendini gösteriyor. Döngel ve Yalçın arasındaki yaş farkı magazin dünyasında sıkça tartışılan bir diğer konu. Ancak ikilinin bu konuya aldırış etmeden birlikte vakit geçirmesi aşklarının önündeki engelleri bir bir aştıklarını bize gösteriyor. Sefo'dan yine kusmuklu bir emoji bekliyorum. Uraz Kaygılaroğlu'ndan aşk doğrulaması sonunda geldi. Fotoğraf sanatçısı Sayna Soliman Power'ın Uraz Kaygılaroğlu'nun köpeğiyle fotoğrafını sosyal medyada paylaşması aşk dedikodularına yol açmıştı. Önceki gün Nişantaşı'nda görüntülenen Kaygılaroğlu aşk sorularını çok net bir şekilde doğrulayarak muhabirlerin hayırlı olsun diyelim mi sorusuna evet hayırlı olsun diyelim, gayet güzel gidiyor, her şey yolunda ama nasıl tanıştık gibi konulara girmeyelim, özel konular bunlar diyerek pataküte cevap verdi. Var Böyle Tipler isimli sosyal medya kanalıyla tanınan Kıvanç Talu ve eşi Beril Talu yakın çevrelerini yaklaşık yüz elli milyon lira dolandırdığı iddiasıyla beş Ocak iki bin yirmi dört günü tutuklanmıştı. Evet efendim, var böyle tipler artık yok artık dedirtecek boyuta geldi. Çift kuaförlerini de dolandırmış. Dolandırmadıkları isim kalmayan Kıvanç Talu ve Beril Talu çiftini Nişantaşı'nda kuaför salonu bulunan Ali K de şikayet etti. Kıvanç Talu'nun kuaför Ali K'ye Bağdat Caddesi'nde bir dükkan açmak istediği ve birlikte çalışmak için teklifte bulunduğu iddia edildi. Ali K, kuaför dükkanı bahanesiyle kandırıldığını söyleyerek Talu çiftine otuz bir Ekim iki bin yirmi üç günü elden yedi bin dolar yani iki yüz yirmi dört bin Türk lirası verdiğini ileri sürdü. Ali K'nin kuaför dükkanına ortak etme vaadiyle kendisini dolandıran Kıvanç Talu ve eşi Beril Talu hakkındaki şikayeti sonrası yeni bir soruşturma daha açıldı. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı şikayetin yapıldığı yer itibariyle dosyayı yetkisizlik kararıyla İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gönderdi. Bir YouTube programına konuk olan Pelin Karahan hayatıyla ilgili açıklamalar yaparken yaptığı itiraflarla da gündem oldu. Eşine sosyal medyadan başka kadınların çıplak fotoğraf gönderdiğini söylerken tüm rahatlığıyla dikkat çeken Pelin Karahan bu olayı tamamen normal karşıladığını açıkladı. Hiç kıskanç olmadığını da söyleyerek böyle şeylere takılmadığını dile getirdi. Çok rahat, çok profesyonel. Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.